Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 15-18 Mayıs için olacak, önümüzdeki 4 gün. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar için bakalım bu 4 gün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülüyor. Ve bu açılım Oğlak Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum ve başlıyorum. Bakalım bu 4 gün içinde senin enerji ve sağlık durumu Oğlak Burcu nasıl görünüyor? O sen tılsım kraliçesi olarak gösterdi size arkadaşlar. Güzel bir enerjiniz var. Nasıl diyeyim? Verimlilik bir enerjiniz var. Bak her şeyi idare ettiğinizi gösteriyor. Her şeyi dört dörtlük yaptığınızı gösteriyor. Hiçbir bak işinizde elinize ne iş gelirse bu işinizi dört dörtlük tamamlıyorsunuz. Hem finansal olarak her şeyi güzel yönettiğinizi gösteriyor. Evinizde düzen, bak böyle bir her konuda bir düzenli yürüdüğünüzü gösteriyor böyle bir enerji. Ve sağlık ilgili tılsım kraliçesi, burada bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Her şey yolunda bu 4 gün görünüyor. Nasıl diyeyim size, nasıl bir enerji var? Böyle bir bereketlik var üzerinize. Ne iş yaparsınız yapın, bu işinize bir fayda göreceğinize ya da etrafı insanlar bu fayda görecek. Hem de belki bazı faydalı bir işler yapacağınıza. Bakalım bu 4 gün içinde önemli bir olaylar, konular senin için Oğlak Burcu. Bu para üçlüsü. Para üçlüsü bir görüşme görünüyor size. Bu görüşme bir iş alakalı görüşme, para alakalı görüşme olabilir, bankala görüşme, herhangi başka bir görüşme ya da bir aktivite sizin için olabilir. Bu 4 gün içinde bir aktivite için üzerine bir görüşme. Ve sen bakar mısın, bir iş yapıyorsunuz. Bak bu kart nasıl bir puzzle gibi bir şey tamamlıyorsun. Ya bitmediğin bir iş varsa bu işbirliği içerisinde, bak işbirliği içerisinde bu işinizi tamamlıyorsunuz. Bak bu puzzle'ları yerine koyuyorsunuz. Görünüyor. Ve dediğim gibi buradan belki herhangi bir proje üzerine çalışıyorsunuz. Başka bir şey üzerine çalıştığınızı gösteriyor. Ve buradan başarı size görünüyor ama bu başarılı işbirliği içerisinde kiminle çalışacaksınız? Tılsım Kraliçesi. Burada bu proje, bu işi sen yöneteceksiniz. Ama yine de dediğim gibi yardım ihtiyacın olacaksınız ve bu işbirliği içerisinde olursunuz. Buradan güzel bir sonuçlar alırsınız görünüyor. Güzel bir işler çıkartırsınız. Ya da bazı görüşmeler gösteriyor. Bu görüşme verimli geçecek gösteriyor arkadaşlar.
Bu dediğim gibi belki birileri için bir aktivite de olabilir. Adam ne aktivite? Müzeye mi gidiyorsun? Bir sergiye. Artık herkes ne yapıyorsun arkadaşlar. Şimdi bakalım işler. Dünya kartı bak. Dünya kartı arkadaşlar, işlerinizi tamamlamak gerekiyor. Bir dediğim gibi bir şey sonlandırmak gerekiyor. Çünkü bu dünya kartımız enerji tamamlama enerji. Demek ki bazı konu bitirmediğiniz işleriniz varsa bunu bitireceksiniz. Ya da bu dünya kartı iş ilgili ya yabancı şirketlerde, yabancı firmalarda da görüşme de olabilir arkadaşlar. Bak ya da sosyal medyada, bak sosyal medyadan çalışan Oğlak Burcu varsa bu 4 gün sizin için verimlilik görünüyor. Yaptığınız işleri, projeleri, paylaştığınız ne bileyim ne paylaşıyorsa videoları, resimleri, bunlar beğenileceğini gösteriyor. Ve iş konusunda burada dünya kartımız diyor ki yeni bir seviyeye geçtiğiniz gösteriyor. Herhangi bir görüşmeniz olursa bu görüşmeden başarılı bir sonuçlar alacağınızı, herhangi bir proje gibi bir şey üzerine çalışıyorsa ya bir göreviniz varsa bunu başarılıya tamamlayacağınıza gösteriyor. Hatta bir ödül alacağınızı. Şimdi bakalım para durumu. Evet, para durumu asla onlusu. Evet, bütün yükü senin sırtında. Bütün yönetimi, para yönetimi senin sırtında, asa onlusu. Ama arkadaşlar bu 4 gün içinde herhangi bir borçlanma içerisine girmeyin. Büyük, nasıl bir borçlanma? Seni zorlayacak bir borçlanma içerisine girmeyin. Mesela birazcık buradan tılsım kraliçesi, birazcık nasıl pratik zeka kullanacaksınız. Bir de dediğim gibi banka ile ilgili görüşme varsa, bir kredi gibi bir çıkmayı düşünüyorsa ama bu kredi ödeme imkanı yoksa böyle şeyleri içerisine girmeyin, çok zorlanacaksınız. Bak yükün var. Yükü sırtını herhangi bir yükü sırtına alabilirsiniz. Onu ödemenizi zorlanacağınızı gösteriyor. Ya da bu 10 sayı. Bu da tamamlama sayımız 10 sayı. Demek ki belki zorlandığınız bir borcunuz varsa, ödemeye zorlandığınız bir borcunuz varsa bu borcunuzu kapanacağı yakınlardan gösteriyor. Şimdi ilişkiye geçelim. Aşıklar kartı. Bekar olanlar varsa, bak Oğlak Burcu ayrıca burada söylemek istedi para kraliçesi. Bu da senin enerji. Toprak enerji, verimlilik, bereket. Öyle bir enerjin var sende. Bunu bak daha yeni aklıma geldi. Aşıklar kartı ilişki konusuna bu bekar olanlar varsa bak yeni biriyle tanışıyorsun gibi gösteriyor. Yeni ufkuda yeni bir aşk görünüyor. Ufkuda yeni bir aşk. Evli olanlar için arkadaşlar bu da uzun süren bir ilişki için bu aşıklar kartı.
Biraz o kadar masum değil. Neden? Çünkü bu da bazı karar, bir yol ayrıma geldiğinizi gösteriyor. Bir kararları, bir seçim, bir tercihleri yapmanız gerekebilir. Ne? İki kişi arasında tercih etmeniz gerekebilir. Ya da ilişkiyi bitirip bitirmemek. Demek ki bazı sıkıntılar öngörünüyor. Bazı sıkıntılar öngörülüyor arkadaşlar. Aşıklar kartı. Çünkü neden? Nasıl bir sıkıntı? Çünkü bir ikilemde kaldınız. Bir sıkıntınız, demek ki ilişkilerde bir sıkıntı var. Çünkü sıkıntı olmayan insan bir ikilemde kalmaz, değil mi? Bakalım ne gibi ikilem, sıkıntı var? Neden ikilemde kaldınız? Neden bir şey tercih etmek zorundasınız? Çünkü bu arkadaşlar bu karar diyor ki bu bir karar vermelisin. Bu nasıl da karar? Duyguları mantığı arasında bir karar belki olabilir. Ama bu karar veremezsen ilerlemeyeceksin. Özel hayatında bir ilerleme olmayacak. Bu karar mecbur vereceksin. Bakalım ne gibi sıkıntılarınız var özel hayatınızda? Yıldız kartı. Belki aslında sıkıntılar yavaş yavaş bittiğini gösteriyor bak arkadaşlar. Sıkıntınız bitti. Burada yıldız kartı. Belki bir ilişme içerisine giriyorsun olabilir ama nasıl biraz sıkıntı olabilir? Belki karşındaki insan partneri biraz bencil olabilir. Çok fazla bencil var ve burada tılsım üçlü var. Tılsım üçlü var ve belki hayatınıza karışan üçüncü kişiler olabilir bak. Üç her zaman üç üçgen bir ilişki olabilir. Hayatınıza karışan üçlü kişiler var. Evet, bu ilişki yıldız kartı, evet, belki ihaneti öğrenmiş olabilirsin. Ama karşındaki kişi sana ihanet ettiyse bu kişi nasıl diyeyim, bu uzun vadeli bir, bu kişiyle bir şey yaşamaya düşünmüyor bak. Nasıl diyeyim? Aslında bu kişi sırf bazı isteklerini, içsel dürtüleri karşılamak için sana ihanet ediyor olabilir. İç dürtüleri, belki de anlıyorsunuz kişi ne iç dürtüleri, cinsellik konularda iç dürtüleri tatmin etmek için, kendini tatmin etmek için sana ihanet olabilir. Burada hadi sana bu kişiyle uzun ilişki düşünüyor söyleme. Onun için buradan bir kararlar vermeniz gerekir. Şimdi bakalım ama arkadaşlar birazcık duyguları, bu karar verirken mutlaka duyguları dinlemenizi, duygularınızı korkmamanız gerekir. Bu aşıklar kartı her zaman bunu söylüyor. Duygularınızı korkmamak gerekir. Duyguları bak, duyguları görmezden gelerek bu karar verirsen pişman olabilirsin. Evet, demek ki belki burada Oğlak Burcu belki zor kararlara karşı karşıya geldiyse, belki mantıklı davranmaya çalışırsa ama duyguları farklı bir şey söylüyorsa Burada mantığı bir kenara bırakıp birazcık duygularınıza korkmayın. Kabul edin. Cesur olun duygulara göre davranmaya. Gerçek bir aşk. Sana anlatmak istediği gerçekleri var. Geleceğe dair planları yapabilirsiniz. Geçmişe takılmak. Belki bu geçmişine dair bu ihanet oldu. Belki geçmişinize yaşadığınız ihanetler hala ona takıldınız olabilir. Böyle kararlar verme. Buna ilgili belki karar verecek. Bunu unutup unutmamak. Ve dediğim gibi yeni tanışanlar, yeni bir aşk ufku da görünüyor dedim ya. Evet, bu kişiyle bu ilişki gerçek bir aşka dönüşebilir arkadaşlar. Yeni başlayan ilişki. Pazar, pardon, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Bakalım bugünler nasıl görünüyor. Bir de Lenormand alalım. Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Bakalım Perşembe. Evet, Asa yedilisi. Buradan görünüyor ki bak bu kartımız değişim kartı. Bir mücadele var. Perşembe günü bir şeyle mücadele ettiğinizi gösteriyor. Ayrıca birileri için burada bir dedim iş görüşmesi var. Olabilir. Bak burada bir sınav, mülakat, herhangi bir iş görüşmesi olabilir. Kura. Rakipleriniz güçlü olduğu gösterir. Karşındaki rakipleriniz güçlü olduğunuzu gösterir. Ve inan ki bu iş görüşme, ne bileyim bu işe girmek istiyorsa bu rakipleri yenmek gerekecek. Senin daha avantajlı olmak gerekir. Onlardan daha üstüne olmak gerekir. Öyle bir üstünlük, böyle bir avantajlık varsa kesin bu işini alacağım. Ve Perşembe günü buradan birazcık görünüyor ki sen çalışıyorsun, iş yerinde denetleme olabilir. Ya da böyle birazcık nasıl bir gün? Bir seni bir yerden haksızlık yapıldığını bir gün olabilir bak. Sana bir senin adresine bir suçlama yaptı. Arkadan konuştu ama senin hiç burada hiç suçu yok. Karşındaki kişi suçlu ama bütün suçu sana üzerine attığını gösteriyor. Savunma günü bak. Perşembe günü kendinizi savunma günü. O arkadaşlar Cuma günü bakar mısınız? İki yıldız. Sizi anlatamam. Sizi anlatamam, bakar mısınız? Şöyle şöyle tesadüf olur mu arkadaşlar? İki ayrı deste, iki aynı kart, bak yıldız ve buradan yıldız kartı. İnanılmaz bak arkadaşlar, o kadar bu iş içerisindeyim. İnan ki ilk defa böyle şeylere karşı karşı kalıyorum. Bak size dedim Oğlak Burcular, Cuma günü bak içimde vücudumda karıncalama olmuş. Bu kadar bak bu enerji çıktı. Bu da Cuma günü sizin için yıldızlı bir gün.
Parlama günü, hayal etme günü, hayal etme, hayali kurma günü. Ve inan ki o kadar hayırlı bir gün ki Oğlak Burcu. Bu günde değerlendir. Ne bir planın var, ne yapmak istiyorsun, karar vermek istiyorsun mutlaka Cuma günü ver. Karar vermen gerekiyorsa Cuma günü. İş görüşme gitmek istiyorsa Cuma günü git. Bak sizin için inanılmaz bir gün. Mutlaka hayalinizi kurun. Güzel hayalinize, evrene güzel bir mesajlar gönderin arkadaşlar. Yıldızınızı takip edin. Bak inan ki ilk defa sizinle beraber böyle şeylere şahit oluyorum. Ve bu tesadüf değil bak. Yıldız bu sizin hayalinizi, sizin dileklerinizi dileyin. Şifa kartı arkadaşlar. Yıldız bak yıldızınız yükselişte. Bak inanın ki bu cuma günü değerlendirin. Daha bu kadar söyleyebilirim, sözüm yetmiyor. Arkadaşlar cumartesi günü evet buradan geleceğine dair planları yapıyorsun. Bak başarılı bir gün eline başarılı bir gün ama bak tilkileri var. Tilkilerine gibi rakipleri seni başarı zedelemek isteyenler bir rakipler olduğunu gösteriyor. Bu rakipleri iki yüzlü insanlara, tilki her zaman kurnaz, iki yüzlü insanlar. Ama sen onlar arkana dönmüşsün. Bunlar arkada kalmış. Güzel şeyler arkana kalmış. Çünkü onlar, bu insanlar seni başarını kıskanıyorlar. Bak bu kırmızı renk başarı rengi. Evet bu belki bu kart uzaklara yolları var. Yollar açıksın. Bir yere gitmek istiyorsun. Yollar açıksın. Bak bir şey yapmak istiyorsun. Yollar açık. Evet arkadaşlar pazar günü biraz öyle kılıç beşlisi. Pazar günü biraz sabırlı olmanız gerekir. Bu da zaman zaman. Burada bu kılıç beşlisi bir tartışma görünüyor. Biriyle yüzleşme olabilir. Ama gereksiz bir şey bak. Gereksiz bir şey. Ne demek gereksiz? Karşındaki insana bak dediğim gibi haksız olsa bile bu tartışacağınız konuda haksız olsa bile inan ki haklılık kabul etmeyecek. Haksızlık kabul etmeyecek. Haksız olduğu rağmen ve inan ki bu seni bak seni ezmeye çalışacak. Seni ezmeye çalışacak. Bu sırf bak haklı, nasıl diyeyim, haklı değil ama haklı kendine göstermek için seni ezmeye, seni üzerine iftira dağıtabilir. O kadar pis insanlarla karşılaşabileceğiniz pazar günü. Onun için bak gör nasıl insanları Oğlak Burcu kendini seviye o göre. Bazı insanları konuş, tartış, idalaş. Bak bakıyorsun karşındaki insan kim ne oldu, ne olduğunu biliyorsun karşındaki insan.
Aynı tartışmalar gün yüzüne getirme, gündeme getirme. Ya da bu kişiyle daha eski de belki tartışmış olabilirsiniz. Ama aynı tartışma, aynı konular tekrar ortaya çıkabilir. Nasıl diyeyim, tavsiyem iyi girmeyin, değmez. Evet, bugün de açılımımız sona erdi arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim, Cuma günü değerlendirin. Ve bu güzel enerji size gönderiyor ve sizden rica video beğenmeye, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.